Taliban Afganistan'da yönetime el koydu. Peki Kabil'in Taliban öncesi yöneticileri şimdi neredeler? Ülkenin eski Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin önce Taşkent'e, ardından Umman'a, son olarak da Birleşik Arap Emirlikleri'ne sığındığı biliniyor. Afganistan'daki Özbeklerin lideri Raşit Dostum ve eski Belh Valisi Ata Muhammed Nur, Taliban'a savaş ilan etmişti. Özbek liderin Kabil düşünce Özbekistan'a geçtiği iddia ediliyor. Raşit Dostum'un kızı Rahile Dostum ve oğlu Yar Muhammed Dostum'un Türkiye'ye sığınma talebinde bulunduğu öne sürülüyor. Afganistan Devlet Başkanlığı ikinci Yardımcısı Server Daniş, Afganistan Dışişleri Bakan Vekili Hanif Atmar, Eşref Gani'nin danışmanı Abdülselam Rahimi, Afganistan Ulaştırma ve Sivil Havacılık Bakanı Davut Ali Necefi, Afganistan Yerel Yönetimler İdaresi Başkanı Abdülmetin Bek, Türkiye'ye sığınmak için Kabil Havaalanı'nda uçak beklerken görüldüler. Kabil yönetiminin ikinci adamı Emrullah Salih'in Penşir eyaletine geçtiği biliniyor. Salih'in Penşir Aslanı olarak bilinen Şah Mesud'un oğlu Ahmet Şah Mesud'un yanına geçerek Taliban'a karşı cephe oluşturmayı düşündüğü ifade ediliyor. Eski Logar valisi Abdülkayyum Rahimi'nin Taliban tarafından öldürülüp cenazesi cadde ortasına atıldığı iddia edilmişti. Rahimi sosyal medya hesabından bunun doğru olmadığına dair paylaşımda bulunarak kendi vilayetini terk etmediğini açıkladı.